Herkese yeniden merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Sizle yeni bir video ile yine karşınızdayız. Ee, bugün çok güzel bir hava var Hollanda'da. Güneşli bir hava. Hiç kaçırmak istemedik. Hemen yürüyüş yapmaya istedik. Yürüyüşe çıktık. Ee, şu anda bakıyorum, e, Hollandalı insanlar da hemen bu anı değerlendiriyorlar. E, ve şu soru aklımıza geldi. Hollandalılar gerçekten neden daha uzun yaşıyor? E, bu konuda eşime de sormuş olayım. Bazı e, analizlerimiz oldu çünkü bizim. Onları sizinle paylaşmak istiyoruz.
Evet. Yani e, Ramazan ayında olsa da e, yürüyüş yapmak istedik çünkü e, eşim dedi ki e, sıcak hava olunca e, Hollandalıları dışarıda gördük ama e, şöyle bir şey var. Aslında Hollandalılar sıcak soğuk fark etmiyor. Her zaman e, yürüyüşlerini yapıyorlar. E, hiçbir şekilde yürüyüş yapmaktan geri durmuyorlar. E, aslında neden uzun yaşıyorlar e, sırrının e, en basit cevabı sürekli hareket ediyorlar. E, onların e, sırlarından bir tanesi bu. Yani biz geldik ilk sene ben, sonra eşim geldi o da ilk sene e, böyle bir bel ağrısı, eklem ağrıları falan e, bayağı bir yaşadık. Burada Hollanda'da e, yaşamış olan, e, uzun zamandır yaşayan bir arkadaşım bize tavsiyesi: arkadaşlar burada hareket etmezseniz burası çok nemli bir havası olan bir ülke.
Fazlaca.
Yani e, Londra, Hol- e, İngiltere deyince akla nem gelir. E, burası da aslında bir farkı yok. Arada sadece bir tane bir deniz var. E, aslında e, İngiltere ile. Aynen burada da e, çok nemli bir hava var. Tamam, e, her taraf yeşil, her taraf güzel, doğa güzel ama e, birkaç videodur da eşimin hep rüzgardan e, şikayetlendiğini de duymuşsunuzdur.
<laughs>
E, burada hareket etmek e, şart arkadaşlar. Şap şart hem de. Yani e, o yüzden e, insanlar tabii tabii yani buradaki insanlara da bakıyorsunuz yani e, aslında doğa e, insan sağlığının aleyhinde olmasına rağmen insanlar gerçekten sağlıklı.
Kesinlikle. Pas tutarsın. Yoksa gerçekten kireçlenmeler fazlasıyla oluşuyor.
E, yani kendimizden utanıyoruz. E, eşim bir yıl oldu bisiklet sürüyor ama süremiyor. Yani sürüyor e, ama sürmek istemiyor. Bel ağrısı yaşıyor. Fakat bakıyorsunuz yetmiş seksen yaşındaki teyzeler, dedeler e, gayet dinç bir şekilde bisiklet sürüyorlar. E, aslında bu arada anlatırken de ne yapıyoruz?
Evet.
<laughs> Sırları anlatıyoruz yani insanlar.
<laughs> Etraftan <laughs> sağlıklı yaşamanın.
Dediğim gibi en önemli şey hareket etmek. Ee, biz maalesef bunu yapmıyoruz. Diyeceksiniz ki yahu bize bu tavsiyeyi veriyorsun ama bu göbek ne? <laughs> Yani bizde maalesef e, yemek kültürü çok fazla olduğu için.
Yemek kültürü çok fazla olduğu için onu da görmüş olduk aslında.
Evet.
Hollandalılar çünkü çok az yiyor. Yani gördüğümüz kadarıyla, bildiğimiz ve duyduğumuz kadarıyla da. Yani iki öğün diyebilirim. Bir sabah Daha sonra akşama doğru bir de. Ve akşama doğru yedikleri de aslında kahvaltı e, öğünü tarzı.
Öğlen yiyorlar ama basit bir sandviçle, basit bir sandviçle geçiştiriyorlar.
E, he, öğlen evet, e, sıcak yemek olarak da mesela daha çok böyle sebze ağırlıklı, işte e, haşlanmış patates ya da püre veya işte diğer sebzeleri bu şekilde besleniyorlar. E, bir de onlar sosis falan koyuyorlar. Yani düşünün, pürenin üzerine sosis, bir şekilde onun yağını e, kızartıp üzerine atıyorlar. Yani farklı bir beslenme kültürleri var. Yani bizim Türkiye gibi geleneksel geleneksel yemekler, kültürel kebaplar <laughs> bunları görmek.
Kebaplar, lahmacunlar vesaire falan yok. E, Etle beslenmiyorlar mı? Et de yiyorlar tabii ki.
E, fast food da yiyorlar mesela hani çocuklar, gençler.
E, yani tabii e, ama gerçekten de sebze ağırlıklı besleniyorlar.
Evet.
E, yani yemek kültürleri şöyle diyeyim, Hollanda'da bir yemek kültürü yok aslında. Hani Hollanda'ya özgü bir Hollanda mutfağı diyebileceğimiz bir mutfak yok. Ben burada e, bizim Talkoç'a da sordum. O da aynısını söyledi. Yani e, sizin meşhur yemeğiniz ne dediğimde kadın şöyle bir durakladı "Hmm," falan dedi. Bizde şimdi e, Türklerin Türk mutfağından e, birkaç örnek verin deseniz yani herkes e, en cahilimiz bile bir on tane yemek sayabilir. E, Ama burada e, kadın yani bir elin beş parmağını e, sayamadı yani.
Evet. Geçmeyecek kadar. Aynen o şekilde.
Öyle diyeyim. E, sosis ve patates püresiyle e, biraz da sebze karışık bir yemek yapıyorlar.
İşte evet, garnitürlü e, meşhur yemekleri var.
En meşhurları buymuş e, şeyde. Ama dediğim gibi yani bu o, şey değil. E, insanlar gerçekten e, sağlıklı beslenmeye dikkat ediyorlar. Yani e, doğaya e, karşı, şu doğaya rağmen e, insanlar sağlıklı yaşamayı e, başarabilmişler. E, zaten Hollandalılar azimli insanlar.
Hı.
E, yıl, suyla savaşan bir ülke. <laughs> Yani suya savaş açmış bir ülke ve gerçekten de bu savaşı kazanmış bir ülke.
Evet. Başarmışlar.
E, baktığınız zaman her yere dokunsanız e, toprağı altından su çıkar. E, ama buna rağmen mesela bazen öyle yağmurlar yağıyor ki diyorsunuz ki eyvah su basacak evi falan diyorsunuz ama basmıyor. Yani adamlar altyapıyı öyle kurmuşlar ki tabii tabii öyle bir yapmışlar.
Toprak suyu çekiyor bir şekilde yani.
E, yani saatlerce de yağmur yağsa hiç e, hafif minik su birikintileri olur böyle sağda solda. Onun dışında bir şey olmaz yani.
Hamdolsun.
Ee, yani sağlıklı beslenme konudan e, uzaklaşmayalım. Ee, bisiklet zaten Hollandalıların e, yani kültürü, olmazsa olmazı, yani yaşam biçimi bisiklet.
Olmazsa olmazları.
Hani bu gösteriş ya da şey için değil. İnsanların artık yani fıtratına işlemiş bisikletli bir yaşam. E, fıtratına işlemiş.
Evet.
Biz de zaten onu kendi içimizde e, artık içselleştirmeye çalışıyoruz. Çocuklarımız zaten artık okula gidip gelirken havalar güzel olduğu zaman e, kesinlikle zaten bisikletle gidip geliyorlar. Yani herhangi bir yere, markete, alışverişe vesaire yakın yerlere gittikleri zaman e, yine bisikleti tercih ediyorlar. Ki biz hani yakın yerlere bisikleti tercih ediyoruz. Uzak yerlere yine arabayla gitsek dahi e, Hollandalı insanı e, alışverişlerinde kesinlikle araba falan e, nadir yani çok aşırı uzak bir alışveriş merkezi de değilse e, bulundukları e, büyürt diyeceğimiz çevredeki alışverişlerine kesinlikle ve kesinlikle bisiklete gidiyorlar ki ve bu bir nevi spor yani günlük tabii ki.
Kesinlikle. Onlar için aktivite. Zaten onların E, kendi sistemlerini kurmuşlar. Yani yaşa, sağlıklı yaşama adına benim gördüğüm, e, kendi formüllerini üretmişler yani.
Tabii tabii.
Hani şimdi biz burada aile hekiminde mesela, e, çok zorlanıyoruz. Yani bir hastalığı teşhisi bile bir dört ay, beş ay, altı ay sürebiliyor ve bizi anca hastaneye mesela sevk edebiliyor. E, biz Türkiye'de buna alışkın değiliz mesela. Türkiye'de hemen gidersin, doktor bir şekilde sana şuraya git, buraya git, hemen, e, seni bir, bir üst, e, şey, uzmanına sevk eder. Ha, ama burada önce kendileri alabildiğine her şeyi deniyorlar, çareleri. Sonra seni <laughs> hastaneye gönderebiliyorlar.
Bu
Onlar da bu sistemden kendilerini şey yapmışlar yani.
Yani aslında şöyle, bizim bu şikayet ettiğimiz şey onların zaten istediği bir şey. Yani halkın da istediği. Yani hastaneye gitmeyi istemiyor bu insanlar. Yani hastaneden uzak durmaya çalışıyorlar.
Evet.
Ee, yani hastaneye gitmeye, hastalıklardan korunma adına da kendilerine e, vitamin takviyesi, besin takviyesi.
Ve doktor aynen kolay kolay ila-, ilaç da yazmıyor.
Evet.
Onlar kendi vitaminlerini mesela kendileri alıyorlar, ta-, temin ediyorlar. Mesela her markette vitamin bulabiliyorsunuz. Ee, bu da enteresan gelmişti mesela.
Yani, yani diyeceksiniz ki vitamin e, sağlıklı mı e, suni vitamin almak e, diyeceksiniz. E, burada da maalesef güneş e, benim meşhur esprimdir.
<laughs> Yeterli değil.
E, güneşi karneyle veriyorlar. E, <laughs> yani buraya da güneş sayılı.
Yeterli değil.
E, bu sene gerçekten anormal bazı e, Mart ayında sıcaklar yaptı ama onun dışında gerçekten güneş e, çok az e, göründüğü için e, çoğu insanda D vitamini eksikliği oluyor. Onu da vitamin takviyesiyle e, tamamlıyorlar. Ama güneş gördükleri zaman e, hemen kendilerini dışarı atarlar zaten. Hatta bakarsınız burada değil ama Amsterdam'da görürsünüz. Parklarda böyle uzanırlar boylu boyunca güneşlenirler. E, o da çok normal bir şekilde.
Evet, e, yani Türkiye'de otuz sekizleri gören bizler, burada yirmi beşte insanlar <laughs> kumsal gibi saat yirmide bile kumsalda güneşlenme, e, moduna giriyorlar.
yirmi beşte yirmide yirmide e, aynen aynen.
E, tabii bunlar, e, alışmışlar artık, bu havanın soğuğuna da alışmışlar. Yani bu sıcak onlara sıcak geliyor mesela.
Tabii.
Bir tık hemen bir derece bile çok büyük bir dereceymiş gibi hissediliyor.
Yani soğuk eşiği e, yüksek bu insanların. Yani e, biz çocukları sarıp sarmalarız e, soğukta. E, şapkalarını taktırırız, işte montları, kalın montlarını, giysilerini giydiririz, birkaç kat elbise giydiririz. Ama e, o soğukta bakarsınız e, Hollanda'da çocuklar bisikletlerinin önüne koyuyorlar ya. Çocuk çocuk bisiklet e, önünde, annesi bisiklette şey okula götürüyor çocuğu ve çocuk direkt rüzgarı görüyor.
<laughs> Evet. Direkt yüzüne rüzgar.
Surat kıpkırmızı, burnundan böyle <laughs> yani akı burnu akıntısı var ama çocuğu gayet de e, buna rağmen bir soğuk eşikleri var.
Yani kıpkırmızı olmuş hepsi. <laughs>
Yani üşümüyorlar. E, zaten hava şu an biz e, ceketliyiz. Eşim e, pardösüsünü giymiş. Ama e, dışarıda Hollandalılara baktığın zaman e, large bir kıyafetlerle hemen yani gezen insanlar
Yani bir tişörtle şu anda mesela dolaşıyorlar. Biz
Şu anda ben bile tişörtlüyüm
var yani.
monsuz göremiyoruz.
yani.
Hmm.
Evet, çocuklarımız da alıştığını, evet alışmaya başladığını biz de hissediyoruz eşimle. Biz alışamadık ama onlar çabuk adaptasyon. Herhalde bünyeleri daha, e, yeni yeni sağlam yani olmuş. Belli ki çocuklarda bu gerçekten hissediliyor.
Bir de e, rahat insanlar. Bizim gibi çok aceleci bir millet değil. E, biz her yerde mesela çok aceleci.
Ha evet evet.
Yani markete gidiyoruz, hadi hadi, çocukları parka gidiyoruz, hadi hadi. Yani böyle sürekli bir hadi hadi koşturma <laughs> halindeyiz. Onlar gayet relaxlar. Yani yavaş.
Belki de uzun yaşamın en büyük sırlarından e, ikincisi diyebileceğimiz hareketin dışında stres.
E, evet. Stres yapmıyorlar. Çoğu şeyi yavaş almışlar hayat.
Yani e, rahatlar. Hayatları programlı yaşıyorlar. Yani çoğunun çantasında not defteri vardır ve e, program e, ajandaları vardır daha doğrusu. E, ve şeylerini gün gün e, yani şu gün bize misafir gelecek, misafirlerine daha kadar e, her şeyi programlıdır. Yani e, misafirliğe gitmek istediğiniz zaman çat kapı gelme gibi bir şey yok burada, öyle bir kültürde yok. E, önce tabii
Hatta burada bir araya girmek istiyorum. Çünkü şöyle bir şey duymuştum. Ee, babası geliyor oğlunun evine, yani hani görmeye çocuğu, torununu falan sevmeye geliyor. Kız yani e, işte oğlu açıyor kapıyı, diyor ki yani baba müsait değiliz, yani daha önceden haber vermeliydin, şu anda müsait değiliz, o yüzden seni içeri alamayız deyip <laughs> yani böyle örneklerle karşılaşabildiğini görünce insan şoka giriyor. Yani orada randevusunda yok yani o babasının gelmesi ekstra bir durum. Yani bunu kabullenmeleri çok kolay değil.
yani pa- parantez biz bunu e, tasvip ettiğimiz anlamına gelmiyor tabii ki.
<laughs> Biz öyle bir alışmışlığımız yani, evet.
Yani bu da bizim tasvip edebileceğimiz bir şey değil. Hele bizim gibi üç çocuğu olan bir aile büyüdüğümüzde, değil mi Vedat?
Yani
Kapına geldiğimde bizi herhalde geri çevirmezsin.
Evet.
Hayır.
Yani bugün hayır diyor ama bakalım yarın ne olacak?
Yani <laughs> içeriye almadığında çok zoruma giderdi herhalde. <laughs>
Ama tabii tabii çok meşgulsem tabii ki de onu.
Değil mi? Bakar mısın?
Öyle mi? İşte görüyorsunuz, görüyorsunuz.
Hemen ayak uydurdu, hemen ayak uydurdu bu.
Yani e, hayır dedi ama e, yanına da bir dipnot düşmüş olduk. Bir de bu Vandal'ın grupları var değil mi?
Evet, bir de onlar evet bu tarz şeyleri çok önemsiyorlar. Birlikte
E, Birlikte e, şey yapıyorlar böyle e, sosyal etkinlikleri var, spor ak- e, etkinlikleri var.
spor, aktivite, sosyal aktiviteleri.
Mesela Vandal'ın grup denilen yürüyüş grupları var. Bakıyorsunuz e, yani mahallede kendi aralarında oluşturmuşlar. Haftada e, bir gün, bazen iki gün yürüyüş yapıyorlar ama e, yürüyüş grubu şeklinde e, şeyler o organize oluyorlar. Sadece mahallede değil yani bazen e, şehir içerisinde böyle bir Facebook'larda şey grupları görebiliyorsunuz. Hani yürüyüş grubu var. Sen de dahil olabil- olabiliyorsun. Bisiklet e, grupları var mesela. Yani spor e, etkinlikleriyle alakalı. Kendi içlerinde organize olup e, bazen bakarsınız böyle küme küme beş on bisikletli e, gezer. E, yani e, yaşlı yaşlı koca koca şeyler böyle takmışlar, taytlarını giymişler, gözlüklerini takmışlar. İnce o e, karbon fiber bisikletleriyle e, bu, baktığın zaman günde altmış, yetmiş, doksan kilometre gittiklerini duyuyorum.
Bütün spor kıyafetleriyle.
Yani çok enteresan bir şekilde. E, tabii bize enteresan geliyor ama onlar için gayet normal yani hayatın bir parçası.
Evet.
E, bakalım biz de e, artık kırkından sonra ne kadar bazı şeyleri içselleştirebilirsek ancak yürüyüşü şu an kendi içimizde bir e, alışkanlık haline getirmeye çalışıyoruz.
Yani çoğu on bin adımı e, kendilerine şey edinmişler, yani ahlak edinmişler.
Tabii tabii. Biz beş bini görünce e, bugün bayağı yürüdüm diyorum.
Evet.
<laughs>
<chuckles> Bir de çoğu bahçeli ev mesela. Hani baktığın zaman, e, kendi istediğinde bahçesinde de oturup o temiz havayı teneffüs edebiliyor. E, yani yoğunluk.
Toprakla uğraşmayı da sayabilir miyiz böyle sağlıklı yaşamadan?
Tabii bir de hobi bahçeleri var mesela.
Tabii tabii.
İnsanlar hobiyi bahçe, yani bahçeyi hobi olarak edinmişler mesela.
İlk videomuzda görmüşsünüzdür. Ee, biz de bir hobi bahçesi edindik ama yani amatör, tam manası amatör bir <laughs> hobi bahçesi oldu.
Annemizden babamızdan daha gördüğümüzü uygulamada eksiyiz.
<laughs> Annemizden babamızdan ne gördüysek e, uygulayacağız bakalım ama ne tutturacağız bakalım.
<laughs> Ne kadar yapabileceğiz?
E, büyük hayallerimiz var o bahçeyle alakalı.
Biz de tecrübe edeceğiz yani, bakalım göreceğiz inşallah.
Evet.
Hayırlısı.
Evet, bizden şimdilik bu kadar.
Evet, aklımıza geldikçe daha ekleriz belki ama şu anda gözlemlediğimiz, e, dört beş maddede, e, size zaten söylemiş olduk, aktarmış olduk.
Bu maddelerin hangilerine uyuyorsunuz? E, sağlıklı yemek mesela adına uyuyor muyuz?
Ya da evet,
Ya bazı şeyler ufak ufak değişti. Değişiyor da. Yani hayatımızı değiştirmeye çalışıyoruz. Dediğim gibi yani daha fazla hareket etmeye çalışıyoruz. Yani ben eskiden bu kadar yürümezdim mesela.
bir sürü madde var aslında ama o maddelerde uygulamak zaten önemli.
E, tabii.
Biz uygulayamadığımız için, bilmemize rağmen uygulayamadığımız için zaten şaşıyoruz herhalde. Çünkü, e, imkan var ama biz hala oturduğumuz yerden kalkmaya üşenebiliyoruz. Yani şu yürüyüş alanında bile, e, yürümekte ya yürüsek mi yürümesek mi on defa düşünüyoruz yani. Hani <laughs> öyle bir alışkanlığımız olmadığı için. E, bilmiyorum, yorumlarda siz de yazabilirsiniz. Yani sizin kendi rutininiz var mı? Yaptığınız sağlıklı yaşamla alakalı, e, eğer formülleriniz varsa tabii ki paylaşabilirsiniz. Bizim için de güzel fikirler olmuş olur.
Senin rutinin var mı?
Ya benim rutinim de aslında işte az yemek, e, biraz daha böyle, e, mesela çok fazla tükettiğim, yani şekerli çok tüketmemeye çalışıyorum. Veya işte spor yapmak dediğim sadece yürüyüş yapabiliyorum. O da biraz, e, belimle alakalı sıkıntılarım olduğundan dolayı az yiyip işte az yürüyebiliyorum. Senin var mı?
Benim bir sabah kalkma vardı rutinim ama e, Ramazan oturuyor zaten.
Evet, erken kalkmak da bir rutin bizim için. Hayata erken başlayarak aslında devam ediyoruz.
Yani ben uzun zamandır e, bir buçuk iki yıl mı oldu ya? Yani iki yıl ben e, Sırbistan'da Sırbistan'dan beri e, kendime e, adet edindim.
Daha fazla da olmuştur.
E, sabah e, beş buçuk altıdan sonra uyumamaya çalışıyorum. E, önce e, kendimi buna alıştırmak için kahve e, kahveden yardım aldım. Ve bu da bende alışkanlık oldu. Her sabah kalktıktan kalktıktan sonra yani bir e, sabah vaktini e, eda ettikten sonra e, uyumuyorum bir kahveyle. Ondan sonra artık e, okumalarımı yapıyorum.
Aslında zamanı iyi değerlendiriyorsun, evet.
Zamanımı kendimce değerlendirmeye çalışıyorum.
Ee, kendine yatırım yapıyorsun.
<laughs> Yani
<laughs> Okumalar, işte aynen.
vesaire. Evet, bizden bu kadar. Ee, değil mi? Yani sen bitir istersen.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, biz nacizane sadece aklımızda kalan, buradaki gördüğümüz, e, sağlıklı yaşamla alakalı birkaç, e, cümle sarf etmiş olduk. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir faydamız dokunabildiyse ne mutlu bize. Tekrar bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve papatyayla kalın diyeyim. Papatya topladım <laughs> gelirken. Göstermek istedim. Yani şunu görmek bile aslında bir sağlıklı yaşama vesile. Çünkü, e, bence endorfin hormonunu salgılatıyor. Mutluluk veriyor çünkü. E, o yüzden bence de gülümseyerek, hayata pozitif bakarak, insanlara, e, takılmadan, stres yapmadan güzel yaşamak lazım.
Wow.
Sağlıklı yaşam dilerim herkese. Hoşça kalın.
Evet.
Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.